Evet, A Y T beş deneme sayısalın üç D yayınlarının kitabını inceleyeceğiz bugün. Kolay, orta, zor seviyede oluşan sorular var. Ö S Y M tarzında kitapçıklar var arkadaşlar. üç D yayınlarının genellikle kitapçıkları bu şekilde oluyor. Yeni nesil özgün sorular var. Matematiği Özgür Balcı, fiziği Alper, Emrah Gümüş, kimyayı Ali Dindar, biyolojide Emre Erdoğan yazmış. Çözüm Bende uygulamasından da çözümlere ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın yine dediğim gibi bu şekilde kitapçı tasarlanmış. Çok güzel. İşte bu kitapçı seksen soru bulunmaktadır. üç saat süre verilmiştir şeklinde hazırlanmış. Ben mesela bir önceki videoda onlu sayısal denemesini göstermişim. Onlu matematik denemesini göstermişim. Sorular aynı mı diye bakıyorum. Hayır, sorular aynı değil. Bu güzel olmuş açıkçası. Yani belki bir iki tane eklemişlerdi ama gayet farklı bir sorular var arkadaşlar. A Y T matematik bu şekilde. A Y T fenine hiç bakmamıştık. Bakalım fenine. Evet arkadaşlar, bakın A Y T fen için. Gördünüz mü? Güzel sorular. Mesela bu soru bence iki bin yirmi A Y T sorusu, iki bin yirmi bir A Y T sorusu olabilir benzeri. Yine bakın yani çok sıkmadan artık zaten A Y T fende özellikle fizik kısmında çok fazla yeni nesil sorular gelebiliyor. Dikkatli olalım. Yani korkmayın arkadaşlar, bildiğiniz sorulardan geliyor arkadaşlar. Korkmadan inşallah yapacağınız bir sınav olacaktır Allah'ın izniyle. A Y T kimya için de bakın mesela böyle sorular gelebilecek tarzda. A Y T biyoloji için çıkabilecek sorulara tahminlerde bulunmuşlar. Solunum sistemi ile ilgili büyük dolaşım, küçük dolaşımda mesela. Mesela bu soru güzel olmuş. Büyük kan dolaşımında görev almaz şeklinde güzel sorular da var. Yaş halkaları ile ilgili bence soru gelebilmesi yüksek bir yer. D N A ve R N A molekülünün ortak olarak bulunmaz gibi. Yine bakın güzel sorulardan oluşmuş. Sanki yine böyle üç D yayınlarının kitabını tanıtınca sanki sponsoruymuşuz gibi oluyor arkadaşlar ama hayır, sponsoru değilim ben. Sizler için elimde mevcut olan kaynakları sizlere göstermeye çalışıyorum. Mesela bu iki bin on sekiz A Y T'de çıkmış bir soru. Tip olarak aynen benziyor arkadaşlar. Zaten kitaplar bu çıkmış sorulardan benzenerek kazanım testlerinden, kazanımlardan esinlenerek hazırlanıyor. Zaten başka nereden kaynak bulacaklar değil mi? Evet. Soluk alıp verme sırasında mesela. Karaciğerin görevleri. Hiç çıktığını hatırlamıyorum çıkmış sorular olarak ama belki bu sene gelir, belli olmaz. Evet.
Gen protezini. Ekok'la ilgili sorumuz var. Mesela böyle bir eşitsizlik sistemini boşa görmedik. Zaten e, bu, bu böyle de çıkabilir. Zaten türevden de çıkabiliyor. Bakın mesela güzel bir yorum sorusu daha. A C beş birimdir, B C kaç birimdir diye sorulmuş gibi. Güzel yeni nesil şekilli sorular var arkadaşlar. Ama mesela bazı denemeler çok zorluyor. Ben o kadar zorlamalarına karşıyım açıkçası. Çünkü tamam zor sorular çıkıyor. otuz otuz beş net isteyen arkadaşlar tabii ki de alabilirler onları. Ama yani daha yirmi yirmi beş net arkadaşlar için insanların bazen moralini bozabiliyor ister istemez. Evet, bu şekilde hızlıca gösterelim arkadaşlar. Fotosentezini etkileyen faktörler. Şöyle hızlıca geçeceğim. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Evet. Beşinci ve son denemesindeyiz. Bakın arkadaşlar. Kendi testinden koymuşlar arkadaşlar ama bakın güzel bir e, mantık olmuş açıkçası. Bence mantıklı yani. Kendi kitaplarından koymalı da. Evet arkadaşlar. Genel hatlarıyla bu şekilde mesela D N A helikaz, ligaz, polimeraz çıkabiliyor. Evet. Bu şekilde beşli A Y T üç D yayınlarının beşli A Y T sayısal denemesini çözdük. Kolay, orta, zor seviye sorular var. Gördüğünüz zaten ÖSYM'nin amacı bu. Herkes zor soruları çözemez. ÖSYM tarzında kitapçıklar oluşturması çok çok güzel oldu. Yeni nesil özgün sorular da var arkadaşlar. Bakalım arkasında ne yazmışlar. Evet. E, hangi hocalar çözüyor? Eyüp Bey hocamızı bulabilirsiniz buradan. Eyüp Bey Matematik Geometri. Fizik makinesini bulabilirsiniz. Kimya Köyü'nü ve Barış Hoca Biyoloji yayınlarından soruların çözümlerine, detaylı çözümlerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Videomuz bu şekilde. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Elimizde oldukça böyle kaynakları sizlere tanıtmaya devam edeceğiz.